Ülkenin sorunlarına birlikte çözüm bulmak için Havza'da, Amasya'da genelgeler yayımlayıp Erzurum'da ve Sivas'ta kongreler yapıldı. Bu çalışmalarla milli mücadele sırasında neler yapılacağı, Kurtuluş Savaşı'nın amaçları ve programı belirlendi. Ama Anadolu'da bu gelişmeler olurken Osmanlı Devleti'nin başkenti olan İstanbul düşman kuvvetleri tarafından işgal edilmişti.
Başkentin işgali bir devletin sonu olmaz mı Müjde abla?
Haklısın Alican. Mustafa Kemal İstanbul'un işgali üzerine valiliklere ve kolordu komutanlıklarına talimat verdi. Ve yurdun her bölgesinden gelen millet temsilcileriyle 23 Nisan 1920'de Ankara'da Büyük Millet Meclisi'ni açtı. Böylece Kurtuluş Savaşı'nın yönetileceği merkezi ve yeni kurulacak devletin merkezini de belirlemiş oluyordu.
Aa, 23 Nisan mı? Çocuk bayramında mı meclisi açmışlar?
Aferin Alican, kesinlikle öyle. Ulusumuz bağımsızlığı için bu açılış çok önemli bir başlangıç oldu. Düşünsene Alican, daha önce ülke saltanat sistemiyle yönetiliyordu. Meclisin kurulmasıyla halk egemenliği konusunda çok önemli bir adım daha atılmış oldu. Bu nedenle Atatürk daha sonra bu önemli günü 23 Nisan'ı bayram olarak çocuklara armağan etti. Üstelik Mustafa Kemal bu meclise başkan seçildi ve böylece Türk bağımsızlık mücadelesinin lideri oldu. Büyük Millet Meclisi'nin açılışı ve bu meclise bağlı Ankara hükümetinin kuruluşuyla bütün bu iç ve dış güçlüklere karşın kısa zamanda düzenli ordu oluşturuldu ve düşman kuvvetlerine karşı çeşitli cephelerde büyük başarılar kazanıldı. Mustafa Kemal Paşa başkomutanlığa getirildikten sonra ordunun ihtiyaçlarını karşılamak için tüm milleti yardıma çağırdı. Milli yükümlülükler olarak bilinen bu çağrıya halkımız büyük bir fedakarlık ve kararlılıkla cevap verdi. Genci, yaşlısı, kadını ve erkeğiyle düşmana karşı mücadeleye katıldı.
Aa, harika! Halk bu mücadeleye nasıl katıldı? Nasıl yardım ettiler başkomutana?
Hemen her evden orduya yiyecek, giyecek ve diğer ihtiyaçlar için destek sağlandı. Bu durum Türk milletinin üstün dayanışma ve yardımlaşma özelliğini gösterir. Yılmak bilmeyen komutan kısa bir hazırlıktan sonra ordunun başına geçerek 22 gün 22 gece düşmanla çarpıştı. Ve 13 Eylül 1921'de Sakarya Meydan Savaşı adıyla anılan büyük zaferi kazandı. Bu zafer üzerine meclis tarafından kendisine Mareşal rütbesi ve Gazi unvanı verildi.
Bir seneye yaklaşan geniş ve düzenli bir hazırlıktan sonra Atatürk yeniden ordunun başına geçerek 26 Ağustos 1922 sabahı başlayan Büyük Taarruz ve onu izleyen 30 Ağustos 1922'deki Başkomutan Meydan Muharebesi ile 200 bin kişilik Yunan ordusunu dört taraftan sardı ve düşmanın büyük kısmını imha etti. 1 Eylül 1922'de ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri emrini verdi. Çekilen Yunan ordusunu batı yönünde izleyerek 9 Eylül'de İzmir'de denize döktü. Bu savaşlar sırasında Yunan Başkomutan Vekili General Trikopis ve bazı yüksek rütbeli düşman subayları esir alındı.
Büyük Komutan, Başkomutan Atatürk. Müjde abla, o kadar zorluklara rağmen çok büyük başarılar bunlar.
Evet Alican, ordularımız çok iyi yönetildi.